Şivana gün umuzur. Ha bu tine bu. O zaman haber ede, ligun ne ki koş ki cihati uzirek bu. Na ve ve mista bu. Hem o gün emrevi bun emre bu. ki bank li hem o gün kir o Şuna herkes her haber em şivana ki bhek birin. Bila ev her haber kazama tev ve fikre acıbat. Jikore Şivan ekiditin ede şuna gundiyande Şivan çok berpet. Peşte mahan Şivan Şivan bir gundi ekire bu havat. Na ve viji mozir bu. Mozir yeke kura bu baz bu. Hedi hedi Şivan kete bin bandara mozir. Dile Şivan Şivan ji edi kura duhas. dukas. Rojiki mozir ji Şivan gudre en bir çiğne, vuru en pezeki yukarı sercevi ki. Ejfor ejfor buhun. Lekif aykol benere. Yeze diji ma en bir bu buna malağa. Demagundib bejin kapen kazeme. Eme bebe bejin gurxariye. Kana bavari bevinin. Eme pez neziki cihi guram biçerinin. Bela evji yekdi do buhun. Dema kodi yapes li serfeze oku bigirin eme jiwan ve Bi avay de bavari bime binin. Şivan ve fikre pür aciban. Ugot. Başe. Çi vakti keme bir çi bu emu sabikin. Çent caran usakiri. Bi jiber hili şivan bu muzir gündiyan bavari bivan Röze ki müstehaka gündiyem kom kir u zivanra bot. Bivi ava e Her çent röze zipe zeme kem dıbe. Dıbe in Ya zivanı kere zivantiye naye, an zi dike. Tişte kitine müste de peze me. Zive gam tebe her röz eme bizika nöbete bu demede rastı derke ve hole. Dama nöbete girdin. Şu bir bini. Mazır uşu var. Han bu gurku. Yek de do pez bu kay. ki pez eki jifere. Sarıca dikin. Pişti kayın ti yaşı Bu mazır eşkere bu. Mesti ağa uygun diyen. Her dü bir girtin. Ligori kanun ağa de. Destek uan. Cehil heqa pezê xwari bûn jiwan standı. wan standin jixwe li wê wextê pevê li tu kesî dizî nekir û her kesî wezîfa xwe bi kemasî pêk anê moze û şîvan jî ji gunehan xwe tobe kirin çîroka meçû navdeviyan rehmet bide û bavan بگوجه دو خون بشوان خون بی خودی را دیگر گادنم پیشه